Arkadaşlar merhaba. Bugün 29 Mayıs 2024 Çarşamba ve San Isidro'dayız, Arjantina. Arjantin arkadaşlar. San Isidro'da bugün 13-14 tane koşu var orada ama oradaki inanın kaçıncı koşudan biliyor musunuz? Oradaki 9. koşudan almışlar itibaren. Gece geç saatlere kadar. Daha evvel çok banko vardı. <laughs> Evet. Neyse yapacak bir şey yok. 22.40'ta birinci koşu başlıyor. Şartlı dişi 4 yukarı İngilizler 1400 metre. Tüm koşular kum pistte diyecekken üçüncü koşu çim pistteymiş. 3 tane at var burada. 4, 6 ve 8 arkadaşlar. 4 numara Kapa Labhati, 6 numaralı Trapisondera ve 8 numaralı Trifa. 4, 6, 8 burası. Ha, tabii şimdi 8 burada 7'li plase için düşünüyoruz bunu. 8 ondan yazıyoruz. Normalde 4 ve 6 olması lazım. Evet, altılı ganyan başlıyor ikinci koşuyla beraber 23.10'da Maiden erkek 4 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar çok geç gerçekten seyredilmiyor. Yani ben saat 11'den 12'den sonra çok fazla hani önemli yarışlar olursa bakıyorum da. Yani zaten bütün gün yani iş güç, bir de gecenin 11 ile 12'si birinde kalk yani e, izle çok ama işi gücü olanlar, yani o saatlerde uyanık olanlar için tamam, yani onu diyeceğimiz bir şey yok. Çok zor bir ayak. İkinci altılı ganyan başlıyor. İkinci altılı. Bir numaralı Again and Again. İlk atımız bu. Altı numara Time Back. Bu Goncalves artık, Fernando Goncalves. Orada biliyorsunuz birinci ve son şey Francisco Goncalves diye okunuyor onlar. Ama dikkat etmek lazım tabii. 10 numaralı Excellent Dad. 12 numaralı Win Hot. 13 numaralı koşar mı bilmiyorum ama son işaretimi koşarsa yazalım Alle Great. Alle Great, evet. 16 numaralı Corayudo. Burası 1, 6, 10, 12, 13, 16. Dediğim gibi 13 belki koşar, bakmaya çalışıyorum ama göremedim şimdi diğer bilgisayardan. Evet, 1, 6, 10, 12, 13, 16. Gelelim şimdi burada ikinci ayağa, üçüncü koşu yani. Arkadaşlar şartlı 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Banko açacağız burada. 8 numaralı Simplementa Halo. Bu da şimdi jokey yok bunun.
O zaman şöyle söyleyeyim, bir dakika. Bunun jokeyi yoksa arkadaşlar. Burada da 3 numaralı El Colifato. Bilgisayara bir daha bakıyorum. Pardon arkadaşlar, ben 8'e 6 görüyorum. 6 numaralı Zorro Banco. 6 numaralı Zorro Banco. Evet, burada 8 gibi gözüküyor. 6 numaralı The Zorro ismi yazılmış zaten, gelen WhatsApp'a baktım şimdi, ismi var. The Zorro ama ben 8 olarak <laughs> yazmışım buraya. 6 numaralı Zorro Banco arkadaşlar. 4. koşu şartlı dişi 4 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 9 numaralı, yanlış olmasın şimdi. Evet, Eplezeta aynı şekilde yazılmış bu. Bu da banko. 277 gün aradan sonra 9 numaraya da banko vermişler. Evet, 5. koşu şartlı 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Techno Music burada ilk atımız ön planda diye yuvarlak için almışlar. 3 numara Cash Tax, 4 numara Picasso Joy ve 5 numara Power Lake. Bu safkanları da rakip olarak göstermiş arkadaşlar. Evet, burası 8 alternatif banko, 3, 4 ve 5. 6. koşuya geçtik şimdi. 6. koşu arkadaşlar. Ne bu? Şartlı 4 yukarı İngilizler 1100 metre. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim. 1 numaralı Altaus ilk atımız. 6 numaralı, yani bunu yuvarlak için almış arkadaşlar, bilmiyorum yani bu herhangi bir alternatif, bunlarda alternatif banko olayı yok ya yabancılarda. 6 numaralı Pensar and Vos, 7 numaralı Don Cacao. <laughs> Bu iyiydi yalnız, Don Cacao. Evet ve 8 numaralı Le Magul. Bunlar da rakipleri gözüküyor. Yalnız bu nedir ya, 660 gün. Yani bence yazmamak lazım bunu. 660 gün bu koşmayı unutmuştur bu at. 1, 6, 7, 8. Son ayak arkadaşlar. 7. koşudayız şimdi. Maiden dişilere ait. 4 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 7 numaralı Safkan Emma Pandora. İlk atımız. 12 numaralı Uruguay'a DT. Evet. 14 numaralı Alma Di De Rioja.
Evet. Son olarak 15 numaralı Linda Fiona. Evet, Linda Fiona. 7, 12, 14, 15. Arkadaşlar AGF'ye göre bakın, yani sıkıntılı bir ayak bu belli yani. Garip bir at gelebilir burada yani. Daha ilk kez koşmuş hepsi, baksana 8, 9, 5 bilmem ne. Evet, bu bence bu gelecek. Bu 15 numara. Amerikan Hurricane Cat yavrusu. Bu Hurricane Cat'ler buralarda vardı. Şurada bir tane Master Craftsman var. 169 gün sonra var ya. 2 numaralı Fiestera Craft. Evet arkadaşlar, bugün başka neler var? Beverly yayında, Dieppe yayında, Elazığ yayında, İstanbul ve Porsche Indianapolis için de Premium Star üyelik gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, Premium Star üyelerimiz kazanıyor arkadaşlar. Sizleri de bekliyoruz kazanmaya. San Isidro ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir gün diliyorum. Çarşambamız hayırlı olsun. Perşembenin gelişi çarşambadan mı belli olacak bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.